Okulların tatile girmesiyle öğrencilerin bir kısmı izci kamplarının yolunu tuttu. Çocuklar burada hem eğleniyor hem de öğreniyor.
İnek obası! Uyan! Bir dakikaya kadar herkes flamamız altında toplansın. Çabuk olun!
Hababam sınıfı gerçek oldu. Küçük izciler kamp için Tabiat Parkı'nda toplandı.
Obamızın adı ne olsun? İzci oymakları kendilerine bir hayvan adı seçer yavru kurt.
Ee, bu hayvan iri olabilir mi?
Tabii yavru kurt, yeter ki Türkiye'de bulunabilen bir hayvan olsun.
Başakşehir Belediyesi Şamlar Tabiat Parkı'nda izci kampı kurdu. sekiz ila on sekiz yaş grubu çocukların katıldığı izcilik kampına katılanlar bir yandan doğada tek başına yaşamayı öğreniyor, bir yandan da hazırlanan parkurlarda eğlenceli vakit geçiriyor.
Bizim çeşitli aktivitelerimiz oluyor. Ee, ip parkurumuz var, dağ tırmanmamız var. İşte şu arkada gördüğünüz tırmanma duvarı var. Ata binme var, ip, e, bisiklet sürme var, okçuluk var. Mesela ben buraya bir ara çok canım sıkılmıştı. İnternette geziniyordum, burayı gördüm. Ondan sonra bir tıklayayım dedim. Aileme söyledim. Ee, ailem de dedi olur dedi. Ondan sonra üç buçuk senedir yapıyorum işte.
Her grup inek, yılan, boğa gibi farklı oba isimlerini alıyor. Grupların bir de oba başları oluyor.
Burada hemen hemen her şey var diyebiliriz. Badminton, voleybol derslerimiz de var. Her şey var diyebiliriz.
Geleneksel hale gelen kamplara katılanlar her yıl yaz aylarının gelmesini iple çekiyor.
Beş yıldır izcilik yapıyorum. Ee, buraya çok alıştım. Her yıl daha çok özlemeye başladım buraya.
Çocuklar kamplarda bilgisayarsız ve telefonsuz eğlenceli vakitler geçirmenin tadını yaşıyor.